Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde poğaça tarifi vereceğim sevgili takipçilerim. Şimdi malzemelerimiz. Bir bardak sütümüz var. Yarım bardak su bardağıyla suyumuz var. Yarım çay bardağı e, yağımız var. Bir tane mayamız var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tane de yumurtanın akı var. Sarısı da üzerine. Burada da dört bardak unumuz var. Şimdi tasımızı alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sütümüzü katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumuzu da katalım. Yağımızı koyalım. Bir çay bardağı. Yumurtamızı da katalım. Şimdi bakalım, onlar biraz sıcak idi. Dengeledi mi bu yağ, yumurta?
Yarım çay bardağı sıvı yağ vardı.
Ha, kattı mı?
<laughs> Bir dedim.
He. Yazarım ben şeyine. Unuttuklarımı zaten tarifine yazıyorum.
Tarifini yazacağım.
Gerekmez şey etme, tekrarlamaya.
Hı hı.
Tarifini yazarım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz videomun açıklama kısmına. Bakın şimdi dengelendi mi? Dengelendi. Şimdi mayamızı katıyorum. Bir yemek kaşığı şekerimizi de katıyorum. Tuzumuzu unumuzun üzerine dökeceğim. Bunu bir güzel spatula ile karıştıralım. Peynirli poğaça yapacağım sevgili takipçilerim. Şimdi unumuzu dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kontrollü ekleyelim. Şimdi tuzumuzu koyalım üzerinden. Şimdi biraz spatula ile karıştıralım. Ondan sonra elimle yoğuracağım. Allah milyon şükür ya Rabbi. Sabahına kalktık yani. Sabahın erkeninden kalktık sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah herkese iyilik versin cümle ümmeti Muhammed'e. İçinde de bizlere de iyilik versin Cenab-ı Allah. Amin Allah'ım.
Ununa suyuna göre değişebilir, tuzuna, tuzuna demişim, ununa, yumurtasına göre değişebilir. Bakmışın çok un gider, bakmışın e, yumurtası büyük olursa çok un, un gider. Böyle işte yani yumurtasına göre değişebilir. Şimdi diğer unumuzu da katalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir pürüzsüz bir hamur yoğurdum. Yumuşacık güzel. Şimdi bunu bir yarım saatte yine mayalatacağım sevgili takipçilerim. O mayalandıktan sonra görüşürüz. Şimdi yarım saatin arkasından hamurumuzu başlayacağım yapmaya, poğaçamızı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çok da güzel kabarmış. Çok güzel pürüzsüz bir hamur yoğrulmuş vallahi. Oradan bir şey kartı verelim. Şimdi bezelerimizi alacağım sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelerimizi alalım. Şimdi bezelerimizi aldım sevgili takipçilerim. Şimdi açmaya başlayacağım. Bunu fazla durdurmadım. Hemen yapacağım. Vakit dar. Çünkü Arda'mız e, okula gidecek. O yüzden hemen yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir küçük peynir tabağı kadar açacağım sevgili takipçilerim. Fazla değil.
İşte bu kadar açıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi bunu kenara alacağım. Öbürlerini de açacağım. Ondan sonra yapacağım. Onlar da aynı böyle bu işlemi yapacağım onlara da. O ölçüden on tane bezemiz oldu sevgili takipçilerim. dört bardak undan on tane beze oldu. Şimdi sevgili takipçilerim hepsini açtım. Bir üç tane var, üçünü de sonra açacağım. Şimdi bunları başlayacağım yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım yapmaya. Azıcık daha şöyle bir dolandıralım. Tamam. Şimdi yağımızı da sepiyorum sevgili takipçilerim. Yağımızın ölçüsü yoktur sevgili takipçilerim. Tereyağıdır. Gerçek hakiki tereyağıdır bu. Elə şey yağı değil. Hani siz başka yağıyla da yapabilirsiniz. Margarinle yaparsınız, sana yağıyla yaparsın. Tereyağı mesela o sabah yağları, kahvaltılık onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle kesiyorum. Ha şey, tamam. Şöyle kesiyorum sevgili takipçilerim. Böyle. Bunu da aynı öyle kesiyorum. Şimdi peynirimizi sarıyorum. Beyaz peynir. Her çeşit peynirden yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Şimdi şöyle yuvarla diyorum sevgili takipçilerim. Şöyle geliyor. Şöyle yuvarla diyorsun. Aha, şu altını kapattırıyorsun. Şurada kapattırıyorsun ki yani peyniri çıkmasın. Şöyle büküyorsun işte sevgili takipçilerim, şöyle büküyorsun. Şöyle bastırıyorsun. Şimdi hemen tepsimize koyacağım sevgili takipçilerim. Şöyle hafiften bir dolandıralım ki. Şöyle hafiften, yani fazla değil.
Şimdi tepsimize koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi ikincisini yapacağım sevgili takipçilerim. Şimdi bunları yağladım sevgili takipçilerim. Şimdi yine böyle kesiyorum ortalarından. Şöyle. Çok kolay bu yani. Bunun zorluğu yok. Bunu yağlamamışım. Şimdi böyle yine aynı öyle yapıyorum sevgili takipçilerim. Yani aynı işlemi bunlara da yapacağım. Bunu da yine göstereyim. Ondan sonra daha yaptıktan sonra da görüşebiliriz. Görüşürüz. Şöyle. Şöyle şunu da şöyle yapacağım sevgili takipçilerim. Şu altını da böyle yapacağım ki yapışıyor. Peyniri çıkmasın. Şimdi buradan bu uçtan böyle tutup bükeceksin sonuna kadar. Bükeceğim sevgili takipçilerim. İşte oklavayla, yani oklavayı vurmaya da gerek yok. Böylece tepsimize koyacağım. Bunları da yaptıktan sonra görüşürüz. Şimdi yaptım sevgili takipçilerim. on dakika veyahut on beş dakika kadar bekleyecek. Mayalanacak. Şimdi çok güzel kabardı poğaçalarımız sevgili takipçilerim. Buraya baksana, vallahi çok muhteşem oldu. Şimdi yumurtasını süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumurtasını sürelim. Bir şeyin, yumurtanın içine de bir tatlı kaşığı pekmez kattım. Zaten açıklama bölümüne yazarım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Çok da güzel oldular vallahi. Yani benim verdiğim tariften hiç şaşmayın sevgili takipçilerim. Çok güzel tarif veriyorum ben. Şimdi yumurtasını da sürdüm sevgili takipçilerim. Önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili takipçilerim, poğaçamız pişti. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Ne kadar da güzel kabardılar sevgili takipçilerim. Altları da çok güzel. Yani bunları sıcaktı. Birinin altını kaldırdım. Öbürlerini ellemeyeceğim dağılmasın çünkü sıcak. Bu baksana sevgili takipçilerim, altları da çok muhteşem oldu. Muhteşem, çok güzel oldu.
Sevgili takipçilerim, poğaçamız servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Sevgili takipçilerim, hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oldu. Benim verdiğim şeyden hiç şaşmayasız tariften sevgili takipçilerim, çok güzel oldu. Benim kırma adetim yok ki kırayım. Kırmıyorum yani. Çok da yumuşacık oldu. Bak böyle oturuyor. Sevgili takipçilerim, sıcak, el vuramıyorum. Hep sıcak. Hadi görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.